Verim Bugün gerçekten bir Türk mutfağı efsanesi var. Biber dolması değerli dostlar. Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilir? Erlik var biber? Evet, malzemelerimizi şöyle gösterelim bakalım. Tabii ki de biberi öncelikle yukarıdan açacağız. Kapak şekline getirecek seviyede. Gördüğünüz üzere beceriksizim. Bayağı oldu çünkü en son biber dolması yapalım. Daha ince bir bıçak kullanmak daha faydalı olabilir. Ama her halükarda bu seviyeye getireceksiniz. Çok basit aslında yani. İçini dolduracak seviyeye getireceksiniz. Bunu da herhalde hepiniz yapabilirsiniz. Pek de zor olmasa gerek yani. Ardından harcını hazırlamak için kıymetli dostlar. Önce soğandan başlayacağız. Ardından diğer materyalleri de ince ince doğrayacağız. Ve hep beraber kıymayla beraber karıştırıp harç haline getireceğiz. Dostlar, biber dolmasının yeri hakikaten Osmanlı mutfağında çok büyük. Bugün tabii ki de çeşitli tartışmalar var. Efendim Orta Doğu'dan mı geliyor, Kafkasya'dan mı geliyor, Balkanlardan mı geliyor, Yunanlardan mı geliyor? İşte aslında Osmanlı'dan önce de vardı bilmem ne. Bakın bunların hepsini geride bırakın. Etimolojik olarak bile ismi Türkçeden gelir. Osmanlı saray mutfağından çıkmıştır. Bu bölgeleri de Osmanlı'dan yayılmıştır. Osmanlı'daki önemi de şudur. Ramazan ayında özellikle çokça dolma çeşidi yapılır. Başka patlıcan dolması falan da yapılır. Yani dolma bir üst grup olarak. Bugün biz biber dolmasını yapıyoruz. Yapılır ve servis edilir. Bayramda da yapılır. Özel günlerde de yapılır. Osmanlı'daki Yahudilerde de yeri çok büyük. Hatta tezodur ki işte Yahudiler getirmiş bunu Osmanlı'ya ve oradan Türkçe ismini devralmışlar. Bunu tabii şeyde de yaparlar. Ortaoyununda da. İşte komediyede Yahudiler getirdi falan fistan. Bu böyle çok batıcı bir tezdir. Hani dışarıdan geldi yoksa Türkler kendileri yapamaz canım. Oğlum biber zaten 15. yüzyılda Güney Amerika'dan gelmiş bu topraklara ve Osmanlı'yı da birlikte yayılmış. Özellikle biber dolması. Burada ilk defa Avrupa'da İngiltere'de bir yemek kitabında geçer biber dolması ve Osmanlı mutfağı, Osmanlı Türk mutfağı olarak geçer. Harca hazırladıktan sonra kıymetli dostlar dolmanın içerisini bir güzel dolduracaksınız ama çok da değil. Sıkıştırmayın, nefes alabilsin pişerken, şişebilsin güzel güzel. Teker teker efendim aynı prosedür hepsini uygulayacağız ve tencerimize yerleştireceğiz. Ardından ortaya hem dağılmasın diye hem de yanına servis edebilin diye patates koyun. Ben kesmeden direkt koydum. Ee, harcın sosunu tekrardan pişirip teker teker kaşıkla beraber içine koyacaksınız ki bunu emebilsin, sıvıyı emebilsin, şişebilsin Ardından da bütün sosu üzerinde bir güzel gezdirin. Ha şöyle. Bunu bu şekilde pişireceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi yanına benim sevdiğim çorbalardan birini yapacağız. Gördüğünüz üzere domates çorbası. Domatesi keseceksiniz. Ardından pişirip blenderla tıpkı mercimek çorbasını yaptığımız gibi üzerinden geçeceksiniz. Biraz da salçalı takviye yapabilirsiniz eğer koyu seviyorsanız benim gibi. Bu kadar basit ve ver oğlum ya. Ya biz bu işin üstadıyız. Biz bu işin piriyiz. Şu güzelliğe bak. Kokusu da inanılmaz bu arada. Üzerine rendelenmiş kaşar attım biraz. Domates çorbasını. Ve bu halde güzel bir sanatçı. Erlik nereden Elik, bilmez Erlik bilmez